Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Geldik doğadaki hayvanlarımızı beslemeye. Gel yavru gel. Heh. Burada. Burada. Gel. Gel gel gel. Ya Allah.
Kaç tane var?
İki tane gördüm az önce. Devamı da gelir. Gel.
Gelir gelir şimdi.
Gel.
Ha.
Burada burada gel. Gel bakayım gel sana. Şöyle yiyecek getirdik sana gel. Heh. Aha şurada yerse bak nasıl kokuyu aldı.
Hayır.
Heh.
<laughs> Aç aç hayvan aç hayvan.
Bence şuraya iyi olur bak.
Ha.
Karmar da değil bura.
Ha.
Gel. Allah. Heh, gel bakayım. Gel. Burada. Burada paşa burada. Burada. Heh. Geç devamını. Bunlar da diğer arkadaşlar.
At oraya. Oraya at ki görsün at.
Gel. Atarken mi gördün?
Ya ya atarken görsün.
Gel. Gel. <laughs> Gel. Gel onlar öteki arkadaşların. Gel. Gel. Heh. Gel gel gel.
Var da ye var da ye işte.
Gel. Gel. Gel.
Bu hayvan da eşek ya. Açık mı işte?
Ha, ha gördü şimdi.
Ha gördü gördü.
Şimdi gördü. Bu da diğer arkadaşlar mı?
<laughs>
Mehmet hocam. Al bakayım.
Evet, eline sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Evet, KAROFF ekibi olaraktan
Allah ayran kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Dulkadiroğlu Belediyesi de gönderdi yiyecek.
Gönderdi mi?
Onlara da teşekkür ediyorum.
Güzel.
Tamam.